Evet, bugün İngiltere'deki sıcak günü fırsat bilip kendimi plaja attım ve bir plaj kitabı seçtim. Seçtiğim kitap bayağı popüler, çok satanlar arasında ve boşuna da değil, anlatacağım. Sam Horn'un tonguefu yani Sözlü Dövüş Sanatı kitabı. Bu kitapta çok ilginç detaylara değiniyor ve bu detaylar bizim hayatımızı, ilişkilerimizi, iletişimimizi, günlük hayatımızın kalitesini artıracağını düşündüğüm öğeleri paylaşıyor. Örneğin 14. bölümden bir alıntı yapmak istiyorum. Sorun yaratan bir başka sözcüğü daha öğrenmek ister misiniz? Bu problem ya da sorun sözcüğüdür. Bilimciler ve matematikçiler açısından bu sözcük sadece araştırılması, üzerine düşünülmesi ve yanıtlanması gereken bir soru anlamına gelir ve olumsuz bir çağrışım yapmaz. Çoğu insan için ise problem sözcüğü dert anlamına gelir. Sözcükler problemi kafa karışıklığı, sıkıntı ya da rahatsızlık kaynağı olarak tanımlamaktadır. Bu kelimeyi günlük konuşmalarda kullandığımızda diğer kişi öyle olmasa bile bir şeylerin yanlış gittiğini düşünecektir. Dinleyicinin kafası karışacak, canı sıkılacak, rahatsız olacak ve dolayısıyla işiniz zorlaşacaktır. Ne kadar önemli değil mi? Yani böyle pozitif bir akıl yapısına sahip olmak ve yani problemi günlük hayatımızı etkileyecek ve bizi andan koparacak bir unsur haline dönüştürmemek. Yani neticede bir probleme odaklandığımız zaman direkt olarak ya geçmiş ya geleceğe gideriz ve andan koparız. Ve bizi andan koparan her şey aslında bir yandan anımızdan çalmaktır. Değil mi? Ve o nedenle bu problemsizleşmek önemli bir unsur. Bunu paylaşmak istedim. Fakat bu benim bu kitaptan paylaşacağım tabii ki tek şey olmayacak. Daha sonra tekrar paylaşımlar yapacağım. Bu güzel sıcak günden sevgi dolu sıcacık selamlar diyorum.